Float too.
Nesimi Hazretlerini Halep'e götürdüler. Halep'te Şeyhülislam mahkeme yaptı. Nesimi Hazretlerini dinledi. Sonunda bu öyle bir adam ki bunun kanı bir adamın üzerine sıçrasa orayı kesip atmak lazım dedi. Ve derisinin yüzülmesine karar verdi. Nesimi Hazretleri itiraz etmedi. Derimi yüzün dedi. Nesimi Hazretlerini ayağından astılar. Derisini ayağından yüzmeye başladılar. Yüzerlerken kanı Şeyhülislam'ın parmağına sıçradı. Oradakiler, işte senin fetvan, bunun kanı kimin üzerine sıçrarsa orayı kesin atın demiştin. Bu fetvanın üzerine parmağını kesip atacağız. Bu adam fetva verdi. Fetvasından kaçmadı. Kabul etti. Derisini yüzdürüyor. Sen de kaçma, parmağını keseceğiz dediler. Şeyhülislam o bana göre değil dedi ve kaçtı. Nesimi Hazretlerinin derisini yüzerlerken kendisi devamlı kaside söylüyordu. Acı duysa söylemezdi. Görünüşte derisi yüzülüyor, acı duyması gerek ama kendisi devamlı kaside söylüyor. Kasidesinde gör aşığı, derisini yüzsen seslenmez, hakkına razı olur. Gör abidi, parmağını keseyim desen haktan döner, kaçar dedi. Şeyhülislam'ı kovalaya kovalaya tuttular. Parmağını kestiler. Allahu Teala Nesimi Hazretlerinin derisinin yüzülmesindeki acının hepsini Şeyhülislam'ın parmağına verdi. Şeyhülislam gece ve gündüz bağıra bağıra herkese ibretle o şekilde can verdi. Nesimi Hazretleri derisi yüzülürken o sırada bir müridi gelmiş yanına, kendisine bunlar senin kıymetini bilmiyorlar. Senin alimliğini, her sözünün çıktığını, bunu yapmayacağını bilmiyorlar mı? Niçin sana bunu yapıyorlar? Bunlar senden hiç istifade etmeyecekler mi deyince orada şu kasideyi söyledi. Eşeğe bir ahır gerek, hem ye hem zırlaya. Eşeğin boynuna cevahir takmanın faydası ne? Çobana bir yazı gerek, hem geze hem otlata. Çobanı Mısır'a sultan yapmanın ne faydası var? Senin dediğin Mısır'a sultan olmak. Bunlarsa çobandır. Çoban daima önündeki birkaç koyunun otlamasını, yayılmasını düşünür. Bunlar zahirde onun gibidir. Milleti yönetmeyi, namaz kılmayı, abdesti, orucu, haccı, zekatı düşünürler. Esas sultanlık olan dediğin maneviyat ilminden ne anlar? Bunlardan o soruyu sormak, çobanı Mısır'a sultan, padişah yapmak gibidir dedi.
Beline kadar yüzülünce onlara durun dedi. Sırtındaki deriyi kendi elleriyle çekti. Geri kalan yerini davar yüzer de deriyi etten çeker alırlar ya, aynı onun gibi deriyi sırtından soydu. Başının derisiyle birlikte başından çıkardı. Kendi derisini omzuna atıp tekrar memleketi olan Antep'e doğru gelmeye başladı. Aşk ehli ölmez, yerde çürümez, yanmayan bilmez ateşi aşka. Evvel aldandım, pek kolay sandım, kat be kat yandım ateşi aşka. Ey padişahım affet günahım, yanmaktır kârım ateşi aşka. Ateşi aşka, ateşi aşka, ateşi aşkın halleri başka. Seyret nesimi terkeyle resmi, yandır bu cismi ateşi aşka. Oradan Kilis'e geldiler. Kilisliler işte sihirbaz geldi, adına sihirbaz diyorlardı. Nesimi Hazretlerini herkes sihirbaz olarak biliyordu. Derisi yüzülmüş, omzunda Kilis'e gelince herkes birbirlerine, yandakilerine göz kırparak seninki geldi, sihirbaz geldi, derisiz adam olur mu, şuna bak, bize de sihir yapmasın gibi sözlerle alay ediyorlardı. Hem alay edip hem göz kırpıyorlardı. Nesimi Hazretleri alay edenlere bakıp gözünün birini kırpıp da gözettiği için öyle kalsın diye beddua etti. Onun için Kilis'te tek gözlü adam çoktur. Oradan Antep'e geldi. Anteplilerin daha ileri gidip alay tarzında konuşup ıslıklayıp kendilerine hakaret yaptıklarını görünce Gaziantep'lilere de tükürdü. Meşhur Antep çıbanı ondan kaldı. Şimdiki fen çıkıp sivrisinekler yok oluncaya kadar Antep çıbanı her insanda vardı. Halen bazısının yüzünde, bazısının boynunda, alnında vardır. Nesimi Hazretleri Antep'in Nafak köyüne geldi. O köyü gece horoz ötümünde terk edecekti. Oradaki köylüye sordu, horoz öttü mü? Onlar da öttüğü halde ötmedi diyorlar. Bunu da kendisi anlayınca ellerini havaya kaldırıyor, horozunuz ötmesin diye beddua ediyor. Şimdi halen Nafak köyünde horoz ötmez. Nesimi Hazretleri oradan Mazmahur köyüne geliyor. Aynı şekilde kendisini kızdırıyorlar. Dumanınız tütmesin diyor. Mazmahur köyünde de ateş yakarlar, dumanı tütmez. Daha sonra bir köye gidiyor. O köyde de kendini çok fazla kızdırıp hakaret ediyorlar. Yiğidiniz yetmesin, yani yetişmesin diyor. Şimdi o köyde gençler yetişeceği zaman ya sakat, ya felç ya da akıldan noksan olur. Kendini zaptiyeler takip ediyor. Zaptiyelerin önlerinden kaçarak bir köye geliyor. O köyde kendine yemek veriyorlar. Zaptiyelerden saklıyorlar. O köylüler öküzleri koşmuşlar, tarla ekiyorlardı. Onlara da az ekin çok kazanın diye dua ediyor. O köyde buğday çok ekersen kazancın olmaz. Ne kadar az ekersen o kadar çok verimli olur. Nesimi Hazretleri oradan Güce'ye geliyor. Bazı kimseler orada öldüğünü, bazıları da oradan geçtiğini, Gücelilere dua ettiğini söylerler.